Günümüzün hızlı tempolu dünyasında zaman her şeyden değerli. İşletmeniz için de aynı şey geçerli. Ödemelerinizi almak için zaman kaybetmek istemiyorsunuz, değil mi? Geleneksel ödeme yöntemleri size zaman kaybettiriyor, müşterilerinizi bekletiyor ve işletmenizin verimliliğini düşürüyor olabilir. Dotcomsoft online ödeme sistemi ile tanışın. İşletmenizin ödeme süreçlerini hızlandıran, güvenliği sağlayan ve size zaman kazandıran entegre bir çözüm. Hazır banka sanal POS altyapıları ile kolayca entegre olun. Güvenli ödeme altyapısı ile müşteri bilgilerinizi koruyun. Hızlı işlem tamamlama ile müşteri memnuniyetini artırın. Gelişmiş raporlama ve analiz araçlarıyla finansal durumunuzu net bir şekilde görün. Firma ve bayi paneliyle tüm işlemlerinizi kolayca yönetin. Dotcomsoft online ödeme sistemi ile işletmenizi geleceğe taşıyın. Daha fazla bilgi için web sitemizi ziyaret edin.